Bugün Tarsus'tayız. 2024 Mart'ın ortaları. Tarsus Şelalesi ve Tarsus Karavan Kampı'nı tanıtacağım sizlere. Tarsus biliyorsunuz medeniyetler şehri. Çok eski bir tarihi var. Hititler, Romalılar, Bizans, Osmanlı devam etmektedir. Şehrin içerisinde birçok tarihi mekan ve gezilecek yerler var, görülecek yerler var. Şimdi Tarsus Şelalesi, Berdan Çayı'nın aktığı yer ve karavan kampında çok yakınına yapılmış. O da güzel olmuş. Tarsus Şelalesi'ne <clears throat> başlıyoruz. Burada bir restoran var girişte. Karşı tarafa geçen köprüsü ve çay. Otoparkı burası. Su sesini duyuyorsunuz belki. Çok güzel bir şelale akıntısı var. Gezebilmek için merdivenler yapılmış. Karşıda aile çay bahçesi. Oturulacak bir yer var. Berdan Çayı'nın aktığı yer köprü. Tarihi köprü.
Coşkuyla akıyor Berdan Çayı. Su burada turkuaz mavisi. Çok hoş bir yeşile çalan rengi var. En büyük Çağlayan Şelalesi burada. Bu çayın üst tarafı Berdan Barajı var. Sabah şu an saat 8. Mart ayı 2024. Tarsus şehir haritası. Burada çam ağaçları var. Bu gölge yapıyor, güzel. <clears throat> Yazında gelinebilir. Burası nispeten serin olur. Burada Karacaoğlan heykeli var. Bu her sene burada Karacaoğlan şenlikleri yapılır. Burada edebiyat, şiir, Sazlı sözlü söyleşiler yapılır. Bir dönem ben de katılmıştım. Adana'dan şair arkadaşlarla beraber bu şölenlere gelmiştik. Burada <clears throat> bu güzellikleri yapan, daha önce uzun süre belediye başkanı yapmış olan Burhanettin Kocamaz. Burada Karacaoğlan'ın ilgili bilgi var. Tarsus biliyorsunuz Ashab-ı Kehf'in olduğu da bir yer. Çok yakınında Tarsus batı tarafında Ashab-ı Kehf var. Eski yedi uyuyanlar denen insanlar. Burada bir şiir var. Tarsus Çağlayan diye. Gelir kıvrıla kıvrıla, artar yavrula yavrula, düşer savrula savrula, Tarsus'un çağlayanı. Bir de son kıtasını okuyalım. Gökten elene elene, yerden dolana dolana, surur ki çıkmış törene, Tarsus'un çağlayanı. Behçet Kemal Çağlar, Benden İçeri şiiri, Adana 1937'de yazmış. Şöyle tekrar alayım. Evet. Bu da bir Karacaoğlan'ın bir şiiri. Emirlerden bir kız indi. Sarı edik giymiş gonca kısrak. Gidiyor da birin birin basarak. Anası Huri de kızı Beserek. Emirlerden bir kız indi pınara. Sarı edik giymiş goncu dizinde. Arzumanım kaldı ala gözünde. Böyle güzel mi olur köylü kızında? Emirlerden bir kız indi pınara. Melez gömlek giymiş vücudunda nazik. Kollarını sıkmış altın bilezik. Aşnası kötüdür ceylana yazık. Emirlerden bir kız indi pınara. Karacaoğlan der ki n'olup nolmalı. Keten gömlek giymiş kolu sırmalı. Anasın kandırıp kızın almalı. Emirlerden bir kız indi pınara. Karacaoğlan yazmış. Tarsus'a bağlı bir köymüş Emirler. Evet.
Karacaoğlan, Dadaloğlu, Yunus Emre Anadolu'muzun büyük şairleridir, halk ozanlarıdır. Bilirsiniz. Halk ozanlarımız ayrı bir güzel, divan edebiyatımız ayrı bir güzel. Divan edebiyatı şairlerimiz Baki, Nedim, Şeyh Galip, Fuzuli başta olmak üzere. Evet. Büyük bir medeniyetin arta kalan son parçasıyız. Hem coğrafya olarak hem kültür olarak büyük bir medeniyetinden gelen bir milletiz. Türk milleti olarak, Anadolu coğrafyasında yaşayan insanlar olarak. Evet. Burası böyle. Tarsus Şelalesi'nin olduğu yer. Karavan Parkı da çok yakında. Şimdi Karavan Parkı'nın olduğu yere geçeceğiz. Şelaleden çıkıyoruz. Burada balık tutanlar da var. Karavan Parkı'nın olduğu yere geçiyoruz. Hemen şelalenin yanından yürüyüş yoluyla çok güzel bir yere karavan parkı yapmış. Tarsus Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Belediye Başkanlığı. 3 gün karavan parkı 3 gün ücretsiz. Daha sonra çıkmak zorundasınız. Bir ay içerisinde tekrar gelip 3 gün kullanma imkanı var dediler. Sordum. Öyle söylediler. Şu an için herhangi bir ücret söz konusu değil. Sadece 3 gün kalınabiliyor.
Evet, böyle sular çağlayarak akıyor, geliyor. Hemen burada bir restoran da var. Parkın, karavan parkının yanında. Sakin bir yer. Etraf bahçelik. Yürünebilecek, gezilebilecek bir yer. Burada Tarsus'u tanıtan, Tarsus'ta tarihi yerleri gösteren panolar var. Kleopatra Kapısı, Saint Paul Kilisesi, Ashab-ı Kehf, Nusret Mayın Gemisi, Tarsus Şelalesi, Kırk Kaşık Bedesteni, Tarsus Ulu Cami, Hazreti Danyal Peygamber'in Türbesi, Donuk Taş, Antik Yol, Tarihi Tarsus Evleri, Aziz Park Kuyusu. Evet, Tarihi Tarsus Evleri güzel yerler çıkartmışlar. Sit alanı olmuş. Çok güzel olmuş. Bu şekilde. Evet. Şimdi karavan parkına giriyoruz. Gördüğünüz gibi çok bir mesafe yok. Buradan girdik. Solda restoran var. Hasbahçe restoran. Karşıda Sayın Belediye Başkanı Tarsus'un Doktor Haluk Bozdoğan. Emeğine sağlık. 3 yıldır yapılan bir yer bu karavan park. Çok nezih, şirin bir yer olmuş. Park kurallarını buraya asmışlar. Karavanlar ileride gördüğünüz gibi. Burası parkın giriş yeri. Şurada idari bina. Hemen yanında WC, duş, mutfak. Gördüğünüz gibi çamaşırhanesi de var. Evet. Aynen. Bay bayan WC, duş, çamaşırhane hepsi mevcut.
Mangal yakmak yasak. Tabii <laughs> bu Adanalılar, Mersinliler, Tarsuslular için bir handikap. Biz genelde mangalla işini yapan bir milletiz diyeyim. Çukurova bölgesinde. <clears throat> Burada hem yerli hem yabancı turistler var. Karavancılar var daha doğrusu. Kampçılar var. Çıkma karavan, motokaravan var. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı şu an 2, 4, 6, 8 tane karavan var. En başta duranlar İngiliz galiba. Dün merhabalaştık. Diğer şehirlerden gelenler var. İzmir, çevreden var gördüm. Yine burası söylediğim gibi karavan park alanının içerisinde yeşil bir alan. Burada oturulabilecek, yürünebilecek yerler var. Çeşmesi, lavabosu, her şeyi var. Suyu alanın her tarafında var çeşmeler. Mesela karşıda bir tane gördüğünüz gibi. Burada Berdan çayın kenarında salıncaklı bir oturma yeri yapmışlar. Oturabilirsiniz. Hakeza masanızı, sandalyenizi alıp böyle yerlerde de oturabilirsiniz. Suya daha yakın. Ama her yeri oturulabilecek. Evet, balık tutmak isterseniz balık da var burada. Yer yer tutan, balık olta atanlar gördüm. Ekmeğe çıkan buranın ince uzun bir balığı varmış. Evet. Gördüğünüz gibi burası yeşil alan içerisinde. Ama şunu eleştirmem gerekiyor. Üzüldüm ben. Burada uzun bir şerit olarak tam suyun kenarına ağaçlarını içine alacak şekilde beton ya atılmış. Bu betonlaştırma hiç hoş olmamış. Çünkü ağaçlar yer yer kurumuş ve kesilmiş. Benim kanaatim bu ağaçların hepsi kuruyacak zamanla. Çünkü betonun içerisinde kalmış.
Bu kadar betona gerek var mıydı? Bilmiyorum. Bir bilen varsa söylesin. Yani ne lüzum vardı? Sanki düğün salonu olacakmış gibi çok büyük betonlaştırma olmuş. Oysa ki şöyle küçük küçük oturma, yürüme alanları daha güzel olmuş. Bak bu taraftaki bu şeyler ya burada, burası da ince koridor şeklinde taş döşenebilirdi. Betondan ziyade zaten. Bu kadar betona da hiç gerek yok. Hep ağaçlar betonun içerisinde. Şuna bakın. Adam kayalar gibi olmuş. Yani betonun içinde dikilmiş direkler gibi. Bir de çember içerisine alınmış. O kadar daraltılmış ki. Bir şansları bu ağaçların suya yakın olmaları biraz daha ömürlerini uzatabilir. Bakın dışarıda kalan su kenarında okaliptüsler var. Çok güzel büyümüşler. Gördüğünüz gibi bu beton haricinde her şey güzel. Büyük bir satranç takımı var. Evet. Turunç ağaçları, dut ağaçları. Dün şu mekana bir sandalyemizi, masamızı getirdik, oturduk. Bir ara sabah şurada salıncaklı oturma yerinde oturuldu. Yeşil alanda, su kenarında oturuldu. Yine karavanların olduğu alana doğru gidip bitirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Teşekkürler Tarsus Belediyesi ve buna sebep olanlara. Harika bir yer. Adana, Mersin henüz daha bu ileri görüşüne ulaşamadı. Bu konsepti yakalayamadı. Oysa bu hele ki depremden sonra insanların sığınabileceği, kaçabileceği yegane yer oldu. Karavan, kamp, çadır hayatı Ya da küçük bir konteynerde bile yaşamak istiyor insanlar artık. Bunu önünü açmanın görevde belediye yetkililere düşüyor. Çocuklar için de park var, küçük kaydırak park. Yine Berdan Çayı'nı görerek sonlandıralım. Gördüğünüz gibi harika bir su kenarında. Evet. Hoşça kalın. Evet. Çamlıyol, Demirhisar Mahallesi, Mersin. İki karavan yolda.